Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat hastalığında takatı yoktur. Mescide çıkacak gücü yoktur. İki kişinin yardımıyla mescide çıkıyor. Dönüyor sahabesine. Ey ashabım diyor. Benden kimin bir hakkı varsa gümüşün, altının fayda vermeyeceği o gün gelmezden gelsin burada istesin diyor. Gelsin alsın burada. Zira kimsenin hakkıyla ben gitmek istemem ötelere. Allah huzuruna gitmek istemem. Böyle dediği zaman Hazreti Ukkeşe ayağa kalkar. Ya Resulallah, benim hakkım vardır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam nedir hakkım? Ya Resulallah, bir seferden dönerken elindeki kamçıyı sen kaldırdın da sen atına vuracağın yerde benim sırtıma vurdun, hakkımı istiyorum. Resulullah hastadır. Resulullah'ın takatı yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ya Ukkeşe gel al diyor. Ya Resulallah, o vurduğun kırbaç vardı onunla diyor. Ey Bilal diyor, git evden getir o kırbacı. Ve kırbaç geliyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam veriyor kırbaç eline. Al diyor, al. Hazreti Ebubekir yapma diyor Ukkeşe. Bana vur Resulullah'ın yerine. Efendimiz buyuruyor ki ya Ebu Bekir, yarın yevmil mahşerde Allah sorduğu zaman benim yerime cevap verecek misin? Ukkeşe gel gel diyor, al hakkını. Ve Hazreti Ukkeşe elinde kırbaç Resulullah'ın arkasına geçiyor. Ya Resulallah diyor, sen benim sırtıma vurduğun zaman sırtımda elbise yoktu diyor. Resulullah'ın takatı yok, elbisesini açtım, sırtını açtım. Ali diyor şu sırtımı aç, hakkını alsın diyor. Yarın yevmil mahşerde ben bu hakla Rabbim huzuruna gitmeyeyim. Çünkü zulüm karanlıktır. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sırtı açılıyor. Şimdi nefesler tutulmuş. Ukkeşe Resulullah'ın sırtı nasıl vuracak diye. Ve yaklaşıyor sırtına. Efendimizin sırtına yaklaşıyor. Ve elindeki kırbacı atıyor. Resulullah mübarek sırtını öpüyor. Ukkeşe neden yaptın? Ya Resulallah, biliyorum ki artık senin son demlerin. Bir daha belki göremem seni. Öyle inanıyorum ki senin mübarek sırtına değen dudaklar Allah yakmaz diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ya Rab Ukkeşe yakma diyor.